Merhaba değerli Sıla ve Halil severler. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçiler, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntüleri geldi. İki güzel oyuncudan gelen harika fotoğraflar, göz alıcı paylaşımlar yine sizler için kanalımda olacak. Buyurup kanalımı izleyebilirsiniz. Sevgili takipçilerim, yepyeni pozlarıyla oyuncu Halil İbrahim Ceyhan dizide canlandırdığı karakterle beğeni almıştı. Değerli izleyiciler, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun muhteşem fotoları, göz alıcı paylaşımları sizler için kanalımda. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.